Kripto Bakış'tan herkese günaydın. Bugün 13 Temmuz 2022 günlerden çarşamba, bayram sonrasında yine sizlerle birlikteyiz. Bakalım 5 gün içerisinde neler oldu, başlıklara göz atalım. Makro tarafındaki baskılanma devam ediyor. Bakalım ne yöne gidiyoruz. Ve Bitcoin piyasa içerisinde hala konsolide devam ediyor. Rusya'nın en büyük bankası Sberbank bakalım blockchain teknolojisinde ne yaptı? Ve ABD Texas eyaletindeki madencilerden büyük şikayet var. Ve Sri Lanka'nın çöken ekonomisinden sonra kripto ile ilgili uyarı geldi. Ve The Sandbox'ın yeni ortaklığı. Herkese tekrardan günaydın ve tekrardan selamlar, sevgiler diliyorum. Tabii ki ilk önce makro tarafından giriş yapacağız. Geçtiğimiz haftadan bu yana tabii ki güçlü gelen işsizlik verileri sonrasında piyasalar negatif bir şekilde baskılanmaya devam ediyor. Şahin bakış açısıyla FED tarafından gelen görünüm ve 75 baz puan desteklenmesi de şu an önümüzdeki günlerde söz konusu olacak gibi. 5 günlük sürece baktığımızda Amerikan tahvil getirilerinde kısa ve uzun vadeleri arasında ters bir görünüm var. Şu anda Amerikan 10 yıllık tahvil getirileri ise 2.96 yüzdelikle işlem görmeye devam ediyor. Brent petrol tarafına geliyorum tabii ki. Dolar endeksinin güçlü bir şekilde seyir almasından sonra aynı zamanda Çin'deki Covid-19 önlemlerinin yeniden ortaya çıkmasıyla birlikte şu anda 100 doların altında fiyatlanma gösteriyor. Tabii ki güçlenen dolar endeksinin arkasından gelen bir diğer etki de Avrupa piyasaları oldu. Euro dolar endeks paritesi de 20 yılın arkasından ilk defa eşitlenme seviyesine geldi. Bugün küresel piyasaların gözü Amerikan Haziran ayı enflasyon verilerinde olacak. Bakalım nasıl bir sonuç gelecek. Arkasından tabii ki ekonomik takvimde takip edeceğimiz veriler var. Bugün ekonomik veri takvimine baktığımızda küresel piyasaların gözü Amerikan Haziran ayı enflasyon verisinde olacak. Arkasından Amerika'daki petrol rezervleri açıklanacak. Gündemimizde takip söz konusu olacak. Bir de FED tarafından gelecek olan Beige Book yatırımcıların dikkatini çekecek. Bakalım nasıl yönde bir açıklama olacak. Arkasından Türkiye tarafına geliyorum. Ekonomik takvim kısmında ise Mayıs ayı işsizlik verileri açıklanacak. Tabii arkasından da dolar TL kurunu takip ediyor olacağız. 17.35'ten şu anlık işlem görmeye devam ediyor. Şimdi hızlı bir şekilde kripto tarafına geçiyorum. Evet, kripto tarafına bakıyoruz. Piyasalar yani uzun bir dönemdir en yüksek seviyesinden %75 daha aşağıda işlem görmeye devam ediyor. Tabii ki bu hafta ön planda ve göz önünde olacaklar arasında birçok altcoin olacak. Bunları tek tek sizinle konuşuyor olacağız. Bitcoin'in geçen haftalık oranlarına baktığımızda 22.230 bin dolar seviyesine iğne attıktan sonra tekrardan 20 bin doların altında işlem görmeye devam ediyor. Konsolide bir fiyatlanması var. Tabii bu fiyat içerisinde de uzun vadeli yatırımcıların şu anda satış baskısında olduğunu hissettiren eylemlerin en azından olduğunu şu anda gözlemleyebiliyoruz. Tabii bununla birlikte de zincir üstü metriklere baktığımızda bazı verilerle hem teknik hem de temel olarak desteklemekte fayda var. Peki biz bu süreçte ne yapıyoruz? Temkinli davranıyoruz ve altcoin'lerde kimler öne çıkmış? Biraz daha o projelere karşı kendimizi iştahlandırmaya çalışıyoruz ama tabii bu süreç içerisinde hala alım tarafından yeterince bir hacim gelmiş söz konusu değil. O yüzden bu sebeple yine konsolide fiyatlarda sizlere bilgi vermeye devam ediyor olacağız. Makroekonominin belirsizliğin ortasında bir süreç geçirirken tabii kriptolarda aynı şekilde seyir almaya devam ediyor. Bir dip bulmaya çalışıyoruz daha doğrusu bu süreç içerisinde. Tabii bunlarla birlikte de şöyle bir durum var ki Bitcoin madencilerin de aslında artan maliyet sebeplerinden dolayı teslim olduğu bir noktaya gelmiş bulunuyoruz. Şimdi hızlı bir şekilde 5 gündür görüşmedik ve bunlarla birlikte başlıklarda neler var ve neler olmuş kısaca haberlere bakacağız ve konuşacağız. Arkasından da teknik analizimiz var. ABD Hazine Bakanlığı tarafından kripto varlıkların benimsenmesi ve adaptasyonu ile ilgili hem riskler hem de fırsatlar üzerine kamuoyundan talep bildiren bir bildiri yayınladı. Rusya'nın en büyük bankalarından biri olan Sberbank kendi blockchain teknolojisi üzerinden 1 milyar ruble yani 15 milyon dolar değerinde bir dijital varlık işlemi gerçekleştirdiklerini açıkladı. Geliyorum The Sandbox'a, kendi küresel iş yapılandırması modeliyle Güney Kore üzerindeki en büyük 5 bankalardan biri olan KEP Hana Bank'la ortaklık kurduğunu açıkladı. Evet, ABD'nin Texas eyaletinde maalesef çıkan sıcak hava dalgası sebebiyle Bitcoin madenci firmalarının tamamı neredeyse enerji şebekesinin çökmesi sebebiyle işlemlerini duraklatarak ilerlettiğini açıkladı. GameStop firmasının GameStop NFT pazar yeri toplamda 24 saat içerisinde 1 milyondan fazla hacme ulaştığını söyledi. Ve Elon Musk tarafından önemli açıklamalar vardı. Tabii biz çok fazla detaya girmeden hızlıca şunu söyleyelim ki Twitter'ı satın alma işlemlerini askıya aldığını söyledi. Evet, Avrupa Merkez Bankası tarafına geliyorum. En önemli gündem konularından biri olacak gibi gözüküyor. Çünkü kendisi 3 araştırma raporu yayınladı. Bunların içerisinde iklim, DeFi ve stablecoin'ler var. Bu raporda aslında en çok dikkat çeken şeylerden biri de DeFi tarafının nasıl kontrol altına alınacağıyla ilgiliydi. Çünkü birazcık kafa karışıklığı yaratıyordu bu bizlerde. Biliyorsunuz ki hem Amerika tarafında hem de Avrupa tarafında özellikle stablecoin'ler hakkında bir regülasyon çalışması devam ediyor. Ama DeFi konusunda Amerika hala bir adım atmış değil. Tabii ki bunun öncesi Avrupa Merkez Bankası tarafından geldi ve tabii ki arkasından da DeFi ile ilgili şöyle bir açıklama var. DeFi platformu her ne kadar merkeziyetsiz olsa da sonuçta bir insan dokunuşu olması gerektiğini vurguladı ve burada da tabii ki DeFi platformlarında ne var biliyorsunuz ki topluluklar var ve büyük ihtimal bu topluluklar üzerinden müdahaleler gerçekleştirilebilir olabilecek. Evet, şimdi geçiyorum hızlıca diğer habere.
Evet, Solana'ya geliyorum. Solana geliştiricileri 100 milyon dolarlık bir risk sermaye şirketi kurduklarını açıkladı. Tabii ki bununla birlikte ismini de hemen dile getirelim. O da Protagonist oldu. Evet, geliyorum gündemde hem makro tarafında özellikle gelen videolar tarafında bayağı dikkat çeken bir ülke var sırada. O da Sri Lanka. Sri Lanka Merkez Bankası hem ekonomik hem de politikanın tam kargaşanın ortasında kaldı ve bununla ilgili de aslında kendi vatandaşlarını hızlı bir şekilde uyarmak zorunda kaldı. O da şu an kripto ile ilgili yatırımsal olarak hiçbir şeye izin vermedikleri oldu. Şöyle bir açıklamaları var detaylı olarak. Herhangi bir kripto varlık şirketi veya lisanslama için bir yetki verilmediğini ve bu noktada kripto alım satım işlemlerine devam etmemeleri gerektirdiğini dile getirdiler. Gündemdeki haberler bu şekildeydi. Tabii ki biz şimdi hızlı bir şekilde fiyatlanmalara bakacağız. Çünkü biliyorsunuz ki Bitcoin üzerinde konsolide bir fiyatlanma devam ediyor. Arkasından da kendini ayrıştıranlar var. Bugün güzel bir altcoin aldık teknik analizlerle sizler için. Zaten fiyatlanmasıyla birlikte ön plana çıktı kendisi. Fexobit üzerinden alım satım işlemi gerçekleştirebilirsiniz bu coin ile ilgili. Şimdi hızlı bir şekilde fiyatlanmaya geçiyorum. Evet, fiyatlanmalara geçmeden önce sizle ufak bir sohbet etmek istiyorum yine. Bitcoin, Ethereum ve birçok coin üzerindeki baskılanmanın makro tarafından geldiğini zaten hali hazırda biliyoruz. Ama ciddi bir bizim aslında nakit akışına ihtiyacımız var. Alım tarafının güçlü olacağı bir sürece girmeye ihtiyacımız var. Yani bu ne demek? Aslında hala ayı piyasasındayız ve boğa başlangıcını gördüğümüz bir noktanın olmadığını söyleyebiliriz. Peki şimdi altcoin'lerde kendini ayıranlar ön planda olacak ama stable coin'lerde ne vardı? İşlem hacmi hareketliliği vardı. Hem Bitcoin hem de Ethereum'dan aslında biraz daha nakitlerin çekildiğini gördüğümüz yerler ve altcoin'lerde de hızlı bir şekilde yükseliş ve arkasından da kar alımlarının aslında stable coin'lere aktığını gördüğümüz bir noktadayız. Evet, şimdi hızlı bir şekilde ekranı yansıtıyorum ve fiyatlanmalara geliyoruz. Ve ekrana baktığımda Bitcoin, Ethereum, BNB, XRP, ADA, Sol ve aynı zamanda Polkadot da dahil olmak üzere birçok coin'in fiyatlanması hemen hemen geçtiğimiz haftaki fiyatla aynı seviyelerde işlem görüyor. Şimdi bu söylediklerimde şöyle bir detay var. Biz artık ne diyoruz? Akümüle değil ama gerçekten konsolide bir şekilde Bitcoin'in, Ethereum'un da fiyatlanması devam ediyor ve bu süreç içerisinde bize gelebilecek sinyaller çok güçlü değil, alım sinyallerinden bahsediyorum. Şimdi Bitcoin yine 20.000 doların altında işlem gördüğünü söylemiştik. 19.674 dolardan işlem görüyor. Ethereum yine 1000 dolarlık fiyatına tekrardan geri çekildi. Stable coin'lere baktığımızda USDC, USDT ve BUSD aslında şu anda 1 dolara sabit bir şekilde işlem görüyor. Fakat kırmızıda olması şu demek, bir noktada nakit çıkışının olduğunu bize gösteriyor. Peki BNB kendini artıya geçirmiş ama çok fazla bir artı değil çünkü 0.72'lik bir artış gösteriyor. Yüzdelik oranları saniye saniye değişiyor zaten, buradan görüyorsunuz. Kendini ön plana alanlar var. Bu arada Uniswap ile ilgili bir haber vardı dün. Çünkü o da aslında bir hack olayı vardı. Şöyle geçiyor daha doğrusu. V3 protokolü üzerinden gerçekleşen bir hack saldırısıydı. Bu hack saldırısının da kimlik avından kaynaklı olduğunu belirtmişler. Bu da belirli seviyelerde Ethereum kaybına neden olmuş. Fakat yine ne diyoruz? Uniswap şu an kendini piyasadan yeşil renkte ayırıyor. Daha çok alım gelen bir tarafa yönelmiş. Bakalım arkasındaki fiyatlanma nasıl değişecek? Şimdi geçiyorum diğer terminale. Buradaki Quantify Crypto'ya baktığımızda Bitcoin, Ethereum, BNB ve XRP piyasa büyüklüğü olarak zaten ilk dörtte önümüze çıkıyor. XRP'nin yerinde bazen Solana ve Cardano olabiliyor. İşlem hacimleriyle ve fiyatıyla birlikte şu anda XRP'yi ön planda görüyoruz yaklaşık 4 haftadır. Şimdi Bitcoin ve Ethereum biraz daha ayı tarafında ve nötre yaklaşmış seviyelerde gözükse de BNB de aynı şekilde Bitcoin ve Ethereum'da konsolide hareket halinde, XRP'de kendini bu süreç içerisinde artı olarak 2.34'lük bir artışla 24 saatte alım tarafının güçlü geldiğini gösteriyor bize. Evet, bugün sizler için bir altcoin almıştım. Onun ne olduğunu birazdan konuşacağız. Öncesinde size kripto para piyasası büyüklüğüyle ilgili hemen bir bilgi göstermek istiyorum. Evet, geliyorum kripto piyasası büyüklüğü ve hacmine. Tabii ki geçtiğimiz hafta Bitcoin 22.230 doların üstüne iğne attıktan sonra kripto piyasası büyüklüğü de 1 trilyonun tekrardan üstüne çıkmıştı. Tabii ki bununla birlikte de baktığımızda hacim kısmında yükseliş vardı. Fakat ne diyoruz? Şu an 13 Temmuz'dayız ve yaklaşık hemen söyleyelim 9 Temmuz ve 10 Temmuz'dan sonra, yani yaklaşık 3-4 gündür inanılmaz derecede bir hacim düşüklüğü var. Artık yaz ortasındayız biliyorsunuz ve bununla birlikte de zaten bu süreç içerisinde aslında daha önce yaşamadığımız bir süreç geçirdiğimiz için ve dünya çapındaki makro ekonomik kriz ve enflasyon endişelerinin devam etmesiyle birlikte hala beklenilen rahatlama fiyatlanmayı gösteremiyor kriptolar. Peki şu anki zaten piyasa büyüklüğü de 858 milyar olarak gözüküyor. 1 trilyonun bayağı aşağısında bir performansı var. Evet, şimdi hızlı bir şekilde Bitcoin'in teknik analizine geçiyorum. Evet, Bitcoin'in teknik analizine geldim. 4 saatlik bakıyoruz. Şu anda 19.750 dolardan fiyatlanma gösteriyor. Burada 4 saatlik baktığım için EMA'larım açık, yani hareketli kapanış ortalamaları açık. Yani buradaki hem 14 birim hem 21 bin aslında 4 saatlik baktığımız için 9 birimlik EMA'ya bakmamız biraz daha sağlıklı. Buraya baktığımızda zaten EMA 9 birimlik olarak kendini renk olarak hemen gösteriyorum. 19.770 olarak bir 9 günlük kapanışa tekabül etmiş. Yani şu anki fiyatlanmasıyla hemen hemen Aynı bir kapanış ortalaması vermiş bize. Şimdi bu süreçte şuna bakıyoruz. Bakın benim burada iki tane kanal aralığım var. Bu kanal aralığımı hiç değiştirmedim. Çünkü uzun zamandır zaten bu fiyat aralığında kalmaya çalışan bir görünüm sergiliyor. Buradaki zaten volatiliteye baktığınızda 4 saatlik bakıyoruz. Hemen şöyle göstereyim. Toplamda 24 saatlik volatilite bir fazla yukarı bir fazla aşağıya doğru yönelmiş durumda. Tabii ki burada herhangi bir formasyon göstermemiz söz konusu değil. Çünkü zaten kendini konsolidede kalmaya çalışan ve aslında hemen söyleyelim 19.910 doların altına fiyatlanan bir Bitcoin görüyoruz. Tabii bu süreç içerisinde bir üst noktası ne demiştik? 22.230 doların üstüne iğne attı ama bizim asıl tepki vermesini beklediğimiz 22.600 doların üstünde fiyatlanırsa kendini biraz daha yukarı yönlü hareket ettirebilir diyoruz. Buradaki zaten EMA'lara baktığımızda hareketli kapanış ortalamalarına baktığımızda zaten şu anda fiyatlanmasını tekrardan yukarı çekebilmek için ilk önce 20.000 doların üstüne gelmesi gerekiyor. Evet, aşağıda stok RSI'm, MACD'im ve RSI'm açık. RSI'ye baktığımızda 37'ye 33 sinyallerini vermiş, uçlar yukarı yönlü hareket etmese de biraz daha yukarı kıvrılmış. Stok RSI de şu anda kanalın altında kalmış. Hemen bakarsak hatta şöyle göstereyim. 9 Temmuz'dan itibaren bayağı kanalın altında gözüküyor. Yani ciddi anlamda bir satış veya ciddi anlamda bir alışın olmadığını gösteriyor bu oscilatörler bize. Ve bununla birlikte de zaten 32'ye 15 sinyalleri gördüğümüzde şu anda zaten hacmi de kontrol ettiğimizde ciddi anlamda alıcıların piyasada olmadığını görüyoruz. Peki bu alıcılar Bitcoin'de değilse Bitcoin'deki alıcılar kimler? Tabii ki hodl yapanlar, birikim yapanlar, balinaların hareket etmemesi, kurumsalların şu anda alım yapmaması, bunlarla birlikte küçük yatırımcılar bizler de dahil olmak üzere hacmin alım tarafına yönelmemesi. Şimdi şurada en son mumlara baktığımızda 4 saatlik bakıyoruz ve son mumların yeşil olduğunu görüyoruz ya, bu aslında bize şunu düşündürmesi lazım. Ciddi bir alım gelmediği için alttaki hacme bakıyoruz. Çok küçük hacimler ve burada da aslında satış kısmının durduğunu ve ufak alımların geldiğini görüyoruz. Bu ufak alımların zaten hali hazırda düşük fiyatlardan alan insanların olduğunu biz zaten buna hemfikiriz. Zaten kurumsal yatırımcılar MicroStrategy'de biliyorsunuz ki 2 hafta önce tekrardan bir alım yapmıştı. Ama bunların etkisi de makroekonomiyle birlikte baskılandığı için biz burada net bir şekilde hissedemiyoruz. Evet, Bitcoin üzerinde bugün çok konuştuk. Hızlı bir şekilde Ethereum'a geçiyorum. Evet, Ethereum'a geliyorum. Yine Ethereum'da 4 saatlik bakıyoruz. EMA'larım açık. Altta Stoch RSI, MACD göstergeleri. MACD göstergeleri özellikle Ethereum'da eksi seviyede ve eksi 27'ye eksi 34 gösteriyor. Bayağı düşük, bayağı satış tarafının geldiğini görmüşüz. Aslında buradaki hacim kısmına baktığımızda Bitcoin'den çok daha iyi bir işlem hacmi gösteriyor. Yani Ethereum'daki işlem hacmi Bitcoin'e göre daha yüksek. Çünkü ciddi anlamda alım satım hareketlilikleri Ethereum üzerinde biraz daha aktif. Zaten Ethereum'un güncellemesi de biliyorsunuz. Bu durumda Ethereum bulunduranların kafasını hala hazırda karıştırıyor. Çünkü bir kısım Ethereum'u hodl olarak, yani stake konusunda ellerinde tutmaya karar verirken bir kısım da Ethereum katmanında kalmayı tercih etmiyor. Özellikle de Ethereum blok zinciri üzerinde çıkan altcoin'ler bunun kendi aralarında bir karar mekanizması kurup, daha doğrusu bir şekilde yönlenmeye çalışıyor. Şimdi ben buradaki stok RSI, RSI verilerimi ve MACD'yi kapatıp biraz daha Ethereum'u geniş planda size gösteriyorum. Buraya baktığımızda size dikdörtgen bir alan çizdim. 4 saatlik bakıyoruz. Herhangi bir yatay trend çizgim bile yok bu seviyelerde. Çünkü Ethereum zaten beklenen fiyatlanmasının çok aşağısında. Şimdi tarih veriyorum size. 13 Haziran'dan 13 Temmuz'a kadar yaklaşık bir aylık bir periyot gösteriyorum ekranda size. Buradaki periyottaki dalgalanma ve konsolide fiyat aralığı zaten 4 saatlik bakıyoruz. Günlük olarak baktığımız zaman yine Bitcoin gibi bir aşağı bir yukarı ama ne eksik ne fazla bir şekilde olmaya devam ediyor. Evet, Ethereum fiyatlanmasına baktığımızda 1068 dolardan işlem görüyor. 1000 doların altına düşmemeye çalışan Ethereum'un yine uçları yukarı yönlü verdiği kapanış hareketli ortalamalar var. Buradaki hareketli ortalamalar 1110 doların üstünde gözüküyor. Tabii ki bu da önemli bir detay. Baktığımızda ise 21 günlük detayın aslında 1100 doların üstünde olduğunu görüyoruz. 9 birimlik EMA'ya baktığımızda ise 1073 doların üstünde olması gerekiyor. Zaten şu an 1070 dolardan fiyatlanıyor. Buraları zaten hareketli ortalamalar olduğu için çok fazla dikkate alacağınız bir durum yok. Yani bunlar çok ufak detaylar ama benim burada size yaklaşık bir aylık dikdörtgende belirttiğim bir paralel ve fiyatlanma var. Zaten yani 13 Haziran'dan öncesi de Ethereum'da sert bir düşüş olmuş. Yani buradaki düşüşünü 3 gün içerisinde 1782 dolardan 1100 dolara kadar aşağıya çektiğini bize gösteriyor, 1200 dolara kadar. 1200 dolar Ethereum için psikolojik büyük direnç noktası. Bunu unutmayın. Hatta sizin için buradaki fiyatlanmaya bir yatay trend çizgisi en azından yerleştirmek istiyorum şuradaki fiyatlanmaya. Buradaki küsuratlar oynayabilir, değişebilir. 1242, 1200 dolar ama zaten buradaki fiyatlanmaların Ethereum için yaklaşık olarak konsolide kalmaya çalıştığı noktalardan biri olduğunu söyleyebiliriz. Evet, Hızlı bir şekilde geçiyorum. Üçüncü altcoin'imize bakalım neyi almışım. Bir GameFi token'ını aldım. GameFi token'ında Gala var. Gala da kendine diğerlerinden ayrıştıran ama ciddi bir düşüş trendi yaşayan projelerden biri oldu. En ciddi düşüş trendini ise 5 Nisan'dan sonra yaşadı ve 5 Nisan'dan bu yana ciddi anlamda aşağı yönlü bir grafik sergiliyor. Gala'yı günlük olarak bakıyorum. Yine altta osilatörlerim açık, EMA'larım açık. Bu süreç içerisinde de zaten çok fazla söyleyebileceğimiz bir trend çizgisi belirlemedim. Geniş paralelde baktığımızda zaten aşağı yönlü bir düşüş trendinde olduğunu görüyorsunuz. Konsolide kalmaya çalıştığı bir fiyat aralığı var. 13 Mayıs'tan sonra, yani yaklaşık 13 Temmuz'a kadar, bugüne kadar 2 aylık bir süreçten bahsediyorum. Kendini bir fiyatlanmada konsolide tutmaya çalıştı. Fakat bu fiyatlanmasını 9 Haziran itibaren bozdu ve 9 Haziran'dan sonra bir minik düşüş trendi daha yaşadı. Arkasından da fiyatlanmasını yukarı yönlü hareket ettirmeye çalışıyor. Şimdi burada iki güçlü faktör var. Gala'nın GameFi token'ı olması, Ethereum blok zinciri üstünde inşa edilen bir token bu. Aynı zamanda oyna kazan mantığıyla tabii ki GameFi sektöründe önemli bir yere sahip. Bunu da unutmayalım. Şimdi bunun üzerine baktığımızda iki tarafta hacimde alım görüyoruz. Bir 14 Mayıs'ta alım geldi. Bir de arkasından da gelen alım 15 Haziran zamanı oldu. Arkasından da kar satışlarıyla birlikte tekrardan aşağı yönlü yöneldi. Şimdi Gala içinde bir dip noktası var. Çünkü belki yaklaşık olarak bir sene içerisinde gördüğü en düşük fiyatlanmayı yaşıyor Gala. Ve bu noktalardan da aslında Gala yatırımcıları ve GameFi üzerinde baktığımızda ciddi olarak aslında buy the dip alımlarının gelebilecek olması muhtemel gözüküyor. Burada belirlediğim bir fiyatlanmanın yatay trend çizgisi var. O da 0.087'yi görürse yukarı yönlü fiyatlanmasında biraz daha rahatlama yaşayabilir. Öncelikli olarak da zaten bu söylediğim rakama iğne atması ve kendini test etmesi gerekiyor. Evet, genel olarak teknik analiz, aslında fiyatlanmalar ve piyasa analizi bugünlük bu şekildeydi. Çok fazla detay vardı sizlerle paylaştığımız. Yarın tekrardan görüşeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.